Sevgili Başak Burçları, bu videoda sizlerle Nisan ayını inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgili Başaklar, bir Nisan'da Koç burcunda yeni ay gerçekleşiyor. Finansal konularınızı etkileyecek, nafaka, tazminat, miras gibi konularla ilgilenmeniz gerekebilir. yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda olacak. Sizlerin sekizinci evinde. Finansal konular, iş ortaklıkları, kredi, vergi, gelir gider dengesi konularıyla bu ay fazlasıyla ilgileneceksiniz. Parasal alanlarınızı yeniden yapılandıracaksınız. on altı Nisan'da Terazi burcunda yirmi altı derecede bir dolunay gerçekleşecek. Sizlerin ikinci evinde. Konunuz para. Maddi konularınız artık netleşecek. Geçmişte elde edemediğiniz kazançları bu ayın ortası itibariyle elde etmeye başlayabilirsiniz. Finansal konularınızla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Yeni kazanç sağlayacak alanlara yönelerek kazançlarınızı artırabilirsiniz. İş, kariyer alanlarınızla ilgili destekleneceksiniz. İş alanlarınızı değiştirebilir, kariyerinizle ilgili karar veremediğiniz konuları artık netleştirebilir, yerinizi sağlamlaştırabilirsiniz. Yeni bir iş alanına geçmek isteyenleriniz varsa geçeceğiniz iş kollarında kalıcılığı sağlayabilirsiniz. İşi olmayan, iş arayan başaklar varsa ay ortasıyla beraber harekete geçebilir, güzel olumlu sonuçlar alabilirsiniz. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin dokuzuncu evinde. Hayatınızı sorgulama sürecine giriyorsunuz. Geleceğinizi planlamak adına bazı kararlar alabileceğiniz bir süreç. Hayatınızı sorgularken geçmişi fazla deşmeyin. Gelecekle ilgili olan kısmı incelemeye alın. Hayallerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirmek için odaklanın. Yurt dışı ile ilgili gündemleriniz varsa eğitim hayatı, sınavlar ya da ticari faaliyetleriniz için seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Hukuki süreçleriniz varsa mahkemeler, davalar, biraz bu konularda mücadele etmeniz gerekebilir. Zamana ihtiyacınız olabilir. Bazı başaklar yeni birlikteliklere başlayabilir. Birlikteliği olanlar ise ilişkisini resmiyete taşımak isteyebilir. Evlilik kararı alabilirsiniz. Uzak akrabalarınız veya eşin akrabası ya da tanıdıklarınızdan haberler alabilirsiniz. İkili ilişkilerde bazı insanları gözünüzde büyütebilir, fazlasıyla değer verebilirsiniz. Bu konuda dikkat etmenizde fayda var. Kimseye hak ettiğinden fazla değer vermeyin. Siz bunu bazen abartabiliyorsunuz başaklar. İnsanlara karşı bağımlılık geliştirmeyin. Hayal kırıklığı yaşayıp üzülebilirsiniz. İkili ilişkilerinizde sorun yaşadığınız insanlarla bir araya gelebilir, çözüme ulaşabilirsiniz. Rüyalarınızı yine bu süreçte daha fazla farkındalık geliştirin. Haberci rüyalar sizlere bir şeyler anlatmak istiyor olabilir. Sadece bir rüya diyerek hafife alıp geçiştirmeyin.
otuz Nisan on derecede Boğa'da güneş tutulması gerçekleşecek. Yenilikler, başlangıçlar, adım atmakla ilgili süreçlere etki edecek. Hayatınızla ilgili yeni kararlar alma, hayatınızın yönünü değiştirerek yeniden yön vermek, artık ne yapmak istediğinizi bilecek, bu minvalde hareket edeceksiniz. Değişime ayak diremeyecek, ayak uyduracaksınız. Geçmişin izlerini silebilecek, kendinizi iyileştirebileceksiniz. Daha çok maneviyata yönelecek, huzur bulduğunuzu hissedeceksiniz. Sevgili Başaklar, eğitimle ilgili yarım kalmışlıklarınız varsa onları da artık tamamlama kararı alabilirsiniz ya da yeni bir eğitime başlamak için harekete geçebilirsiniz. Nisan ayının etkileri sizler için bu şekilde. Yılların yorgunluğunu, mutsuzluğunu üzerinizden atın. Silkelenin. Nisan'la beraber pozitif bir sürece adım atın. Genel itibariyle güzel bir ay. Sizlere de güzel etkiler veriyor. Önemli olan doğru şekilde kullanabilmekti. Umarım sizler için güzel bir ay olur. Fazlasıyla hak ettiniz. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili Başaklar.